Günümüzde çalışma anlayışı hızla değişiyor. Ofislere sıkışıp kalmak yerine dünya artık dijital göçebelerin oyun alanı. Peki dijital göçebelik nedir ve nasıl bu kadar popüler hale geldi? Dijital göçebeler internet bağlantısının olduğu her yerde çalışabilen ve belirli bir lokasyona bağlı kalmayan insanlardır. Onlar için tek gereksinim bir laptop ve güvenilir bir internet bağlantısıdır. Bu yaşam tarzı değişen çalışma koşulları ile birlikte özellikle yazılım geliştiriciler, içerik üreticileri, pazarlamacılar ve serbest çalışanlar arasında hızla yayılıyor. Pandemi sonrası uzaktan çalışmanın artmasıyla birlikte dijital göçebelerin sayısı dünya genelinde kırk milyonu aştı. Artan bu sayı ile birlikte Eylül iki bin yirmi birde yirmi bir olan dijital göçebe vizesi veren ülke sayısı iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde elli sekize ulaştı. otuza yakın ülke ise vizelerini teşviklerle güncellemek için çalışıyor. Dijital göçebeler için en uygun ülkeler arasında İspanya ilk sırada yer alıyor. Türkiye'de bu kapsamda iki bin yirmi dört yılında dijital göçebe vizesini devreye aldı. Türkiye otuz iki Avrupa ülkesiyle Amerika, Kanada, Rusya, Ukrayna ve Belarus'tan yirmi bir elli beş yaş arasındaki en az altı ay geçerli bir pasaport, üniversite diploması veya denk belgesi ve dijital göçebe olarak çalıştığını kanıtlayan belgelerle başvuruları kabul etmeye başladı. Peki dijital göçebe olmanın avantajları neler? Öncelikle konum bağımsızlığı sayesinde özgürce seyahat edebilirler. Farklı kültürleri deneyimleyebilir, her gün yeni bir manzaraya uyanabilirler. Ayrıca yaşam maliyetinin daha düşük olduğu ülkelerde yaşayarak gelirlerini daha verimli kullanabilirler. Ancak dijital göçebelik her zaman toz pembe değil. Sürekli seyahat etmek zaman zaman yorucu olabilir. Sosyal çevre oluşturmak ve stabil bir internet bağlantısını bulmak da büyük bir mücadele gerektirebilir. Dijital göçebelik, özgürlüğü ve çalışma hayatını yeniden tanımlayan bir yaşam biçimi. Geleneksel kariyer yollarından sıyrılıp dünyayı keşfetmek isteyenler için iyi bir alternatif olabilir.